Sevgili kardeşim, içinde bulunduğun imtihan zor mu geliyor? O vakit gel bir de Nuh Aleyhisselam'ın hayatına bakalım. Rivayet odur ki tam dokuz yüz elli yıl boyunca yılmadan kendisine gönderilen hakikati tebliğ etti. Fakat kavmi yine de o hakikate kulak vermedi, onunla alay etti. Ama o sabretti ve ona Rabbimiz tarafından verilen görevini hiç bırakmadı. Emri ilahi ile çöl ortasında bir gemi inşa etti. Bu gemi onlar için belki delilikti. Bizim için ise sarsılmaz imanın simgesi bir kulluk bilinciydi. Unutma, tufan gelince sadece gemide olanlar kurtuldu. Ve yine unutma ki içinde bulunduğumuz çağın fırtınası da büyük günahların yıkıcı dalgalarıyla çalkalanıyor. Çözüm ne dünyanın aldatıcı ihtişamında ne de kaçış yani uzlet kıyılarında. Çözüm Nuh Aleyhisselam gibi sarsılmaz bir metanetle gayret edip bütün alaylara aldırmadan yalnızca Allah'a sığınıp kalbimizde kendi iman gemimizi inşa etmektedir. Hakikat yolunda kendinden emin bir duruş her zaman kurtuluştur.